الحمد لله رب العالمين.
Suriyeli mültecilere dönük ciddi bir düşmanlık var toplumda. Yani ülkemizde işsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı, kiraların yüksek olması, suç oranı, yani benzeri yaşanan bütün sorunların günah keçisi olarak Suriyeliler görünüyor. Hem kayıt dışı sigortasız çalıştığı hem de 12 saat, 16 saate varan sürelerde asgari ücretin bile çok altında, hatta yarısı düzeyinde ücretlerle çalışıyorlar. Örneğin aynı işi yapan yerli bir işçinin aldığı ücretin yarısı ya da biraz fazlası düzeyinde çalışıyor bu işçiler. Ama sadece bu da değil, aynı zamanda çalıştıkları bu ücretlerini bile çoğu zaman alamıyorlar. Haksız yere işten atılıyorlar. Çalıştıkları iş yerinde saldırıya uğruyorlar. Kötü muamelelerle karşılaşıyorlar. Suriyeli mültecilerin yaşadığı bu sorunların çözümü için mücadele etmek sadece bir hoşgörü ya da işte Suriyelilerin sorunlarına karşı bir duyarlılık meselesi değil. Aynı zamanda Suriyeliler artık bu ülke toplumunun ve Türkiye işçi sınıfının bir parçası haline gelmiş durumdalar. Onların sorunlarının çözümü için mücadele etmek, Türkiye halkının sorunları için mücadele etmek anlamına geliyor. O yüzden mültecilerin, özellikle mültecilerin yaşadığı bu ağır sömürü ve ağır yaşam koşullarına karşı mücadele etmek, onların hem oturma izni, vatandaşlık hakkı, çalışma izni, sigortalı çalışma, temel ihtiyaçlarının karşılanması ve benzeri talepleri için mücadele etmek, emekten yana olan bütün güçlerin ve özellikle de sendikaların ve emek örgütünün öncelikli gündemleri arasında olmak zorundadır diye düşünüyoruz. Artık göçmenlere düşmanlık yapmak, göçmenleri kendi ülkesine kovmak ya da böyle bir talepte bulunmanın ne hayatta pratik bir karşılığı var ne de insani bir tarafı var. O yüzden biz bu insanlarla birlikte yaşamak zorundayız. Birlikte yaşamayı öğrenmek zorundayız ve